Chicken biryani. Bunu kaça aldık?
on yedi.
Bu on yedi ringgit. Roasted chicken.
Hı hı.
Bu da kaç paraydı?
on sekizde.
Bu daha güzel.
Aynen, daha güzel. Bu bitmişti zaten, sonuncuyu aldım.
Daha güzel. Havalimanında market var. Bayağı meyve sebze falan satılıyor içinde. Ha Dici şu ileride Mustafa bak. Marketimiz burası. Şimdi Dici'ye geldik.
How many days?
Uh, one month.
One month?
Yes, one month. Hı hı.
Kuala Lumpur Havalimanı'nda seven Eleven var. Şu an Malezya'ya geldik. doksan günlük girişimizi damgasını aldık. Ee, birkaç sorgu, sorgu gibi bir şey oldu. Yani sorgu değil de iki üç tane soru sordu. Dedi ki kaç gün kalacaksınız? Dedik iki ay kalacağız. Ee, nerede kalacaksınız? Otelimizin adresini gösterdik. E, ikinci ay nereye gideceksiniz dedi. İşte Malakka'ya, e, Langkawi'ye, Penang'a gideceğiz dedik. Ondan sonra e, tamam dedi. Sonra bastı ve şimdi geçmiş olduk. Böyle. Biraz gerginlik vericiydi ama yine de otel ve dönüşü ayar, e, dönüşün çıktılarını ayarlamak gerekiyor. Çıktı değil de telefona indirip göstermek gerekiyor. Çünkü o her yerde yazıyor. Şuradan bir yerden aşağı ineceğiz herhalde. Heh, şuradan iniş var.
Burada iniş var.
Otobüse binmek için aynı şekilde inmek gerekiyor zaten.
Buradan mı iniyoruz?
Herhalde burası. Burada terminaller arası geçiş yapmak için free shuttle var. Terminaller arası geçiş yapmak bayağı uzun sürüyormuş çünkü.
Yani havalimanının içerisinde eczaneden markete, yemek yerlerine her şey var. Şu mu? Okey. otuz nereyeymiş?
Ayrı şey.
Yani buraya okutup mu giriyoruz?
Herhalde evet öyleymiş. Önce sana okutturayım, sonra sen al.
Ben geçiyorum.
Geçip bakalım.
Şunu ver. Bagajı alsam mı acaba orada? Şu çocuğa sor istersen. Şurada bir birisi var. <laughs> Malezya seni kabul etmiyor oğlum. Koltuklar bayağı geniş. Ve kişi başı on beş ringgit verdim. Şehir merkezine gitmek için. Petronas'ın yakınındaki bir bölgeye gidiyor. Bizce bayağı uygun ve daha en gitmek için elverişli bir yer. Petronas sonunda karşılaştık kendisiyle tam haliyle. Aşağıda küçük bir şekilde Mustafa'yı görüyoruz. Şu an karşıdan karşıya geçiyor. Şuradaki, şuradaki minik nokta. Karşıdan karşıya geçecek şimdi. Fıtı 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 fıtı. Tehlike seviyor çocuk ya.
Hı. Geçti. Evet, şimdi binamızın bahçesine geldik. Şu an sekizinci kattayız. Ve böyle bir bahçemiz var. Şuradan binaları göstereyim. Böyle binalar. Petronas buranın arkasında kalıyor. Yani şuranın arkasında kalıyor. Aa, yağmur yağıyor şu an. Bu yağmur burası için tam bir atıştırma gerçekten. Çık hadi. Çık, çeker misin görelim.
Isırıyor musun?
Eriyor şu an. Eriyor, Allah'ım olamaz.
Havuz mu
Ee, önceden bataklıktı buralar tabii.
Şöyle masa falan olsa gelip çalışılırmış bari. Masa değil de en azından rahat böyle sıcak şey olsa.
Şurada şuralara koymuşlar ama taş ıslak, evet.
Bırak ıslak tabii.